Ver ya. <coughs> altı yedi tane ver. Abi bir şeyler ya abi bir şeyler ye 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 diye diye aldırdınız sonra bir şeyler. Yok huptirik verme. Meybuz ver. Huptirik desem huptirik isterim Zeynep manyak. Meybuzlarımız var. Tamam yeter. Meybuzlar. Böyle donmuş öne böyle dondurur muydunuz siz de? <laughs> Yok yemem. Abi bir şeyler ye, bir şeyler ye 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 diye diye bir şeyler aldırdınız. Şimdi ekrana bir çift tık yapma sırası sizde canlarım. Şimdi çift tık yapma sırası sizde bak. Size kıramadım. Gittim yine parama kıydım. Bak meybuzlar aldım, danan aldım böyle. Ondan sonra <clears throat> şimdi böyle patos aldım. Ondan sonra böyle acılı bir Doritos, acılı shot shot rim, shot rim aldım böyle acılı. Ekrana çift tık yapalım. Ekrana çift tık. Ondan sonra böyle karpuzlu sakız. Jellerimiz var tabi. Jellerimiz çok. Top cake, marshmallow, uzun şeker. Ondan sonra gong, baharatlı crispy, wanted, jelibon, yine bir jelibon. Ondan sonra patlayan şekerler, yine sade bir kraker. Jellerimiz var tabii ki. Ekranlara çift yapmanız yeterli canlarım. Şöyle jellerimiz var. Sürpriz yumurtamız var. Patlayan şekerlerimiz var daha. Şöyle jellerimizi de çıkartalım. Ondan sonra böyle çoko kremimiz var. Ondan sonra ozmomuz var. Ozmo. Ondan sonra cinomuz var. Mentosumuz var. Ondan sonra yine cino var. İşte emzik şekerimiz var. Mavi jelle de var. Daha oho say say bitmiyor. Paraya kıydım vallahi sizin için. Ani Furkan diyor. Furkan yok gitti. Şimdi Furkan evlerine gitti. Jelden mi başlayalım yoksa hmm. Jelden mi başlayalım yoksa meybuzdan mı? Jelden mi başlayalım yoksa limonlu meybuzdan mı? Jelden mi limonlu meybuzdan mı başlayalım? Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop seversin aşkım. Ekranı toz var. Canlarım ekrana çiftlik yapalım. Ekrana çiftlik yapalım. Bakın paramız yokken, paramız azken vallahi bak size gittim bir sürü yiyecek aldım. Buraya bin lira para verdim. Furkan da vardı. Jelden mi? Tamam jelden başlayalım o zaman. Jelden başlıyoruz. Jel, mavi jel. Jelden sonra patlayan şeker mi yesek? Jelden sonra patlayan şeker mi? Cino mu? Jelden sonra patlayan şeker mi Cino mu canlarım? Seçin ona göre, tamam mı? Jelden sonra mavi jel.
Canlarım ilk vili vilimiz elli beğendi. elli beğendi, ilk vili vili geliyor. İlk vili vilimiz elli beğendi. Şöyle jelimizi yedik. Şimdi Cino. <coughs> Sarı Cino mu portakallı Cino? Yok. Evet, portakallı Cino mu kayısılı Cino mu? Sarı mı turuncu mu seçin. İlk vili vilimiz elli beğendi canlarım. Teşekkür ederim canlarım. Afiyet olsun diyorsunuz. Patlayan şeker de yiyeceğiz. Portakallı mı? Portakal tamam. Tamam, port sarı diyorsunuz. Bu mu? Turuncu mu? Tamam, turuncu. Turuncu cinomuzu açıyoruz. Ay. Canlarım ekranlara çift. Aa, elli beğeni vili vili dedik. Durun, Cino'dan sonra hemen vili vili yapıyorum. Portakallı. Şimdi elli beğeni vili vili dedik. elli beğeni oldu, vili viliniz geliyor. Vili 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 hop. Şimdi vili vilimiz tamam. Cinomuz da yedik. Şimdi acılı cips mi? Patlayan şeker mi? Acılı cips mi patlayan şeker mi canlarım seçin. Canlarım mod seç, moderatör seçeceğim zaman mod mod seçeceğim diye söyleyeceğim size, tamam mı? Patlayan şeker mi? Cips mi? Canlarım ekranlara çift tık yapmayı unutmayalım. Bir dahaki vili vilimiz yüz beğendi. yüz beğendi, hem vili vili hem dans. Cips tamam. Bir tık acı diyor, bir tık. Acısına bakalım. Oo. Oğlum bu çok acıya benziyor lan. Yok, hiç acısı yok.
Şimdi Şimdi patlayan şeker mi? Yoksa donmuş Danone mi? Patlayan şeker mi, donmuş Danone mi? Canlarım bili bili ve dansımız yüz beğendi. yüz beğendi. Hem bili bili hem dans. Feride Futbol hoş geldin kardeşim benim. Patlayan şeker mi, donmuş Danone mi seçelim. Dondurma mı? Danone mi? Tamam, Danone. Do <coughs> Donmuş Danone'yi seçtiniz. Danone'mizi açalım. Ben bunu çocukken de çok yiyordum. Şimdi de yiyorum. Siz yiyor musunuz bunlardan böyle donmuş Danone? Aa, açamadım. Aa, lan bu niye çıkmıyor? Evet. Donmuş mu? Aa, donmuş muzlu Danone yiyoruz. Donmuş Danone'den sonra sürpriz yumurta mı açalım? Yoksa patlayan şeker mi? Ya da jel mi yesek? Mor jel. Canım Danone'den sonra Danone'den sonra mor jel mi? Yoksa patlayan şeker mi? Danone'den sonra patlayan şeker mi, mor jel mi yiyelim? Seçin. Mor jel mi? Tamam. Mor jel. <clears throat> Mor jelimizi seçtiniz. Mor jeli açıyoruz. Mor jel. Oo. Jelimizin rengi mor. Yakıştı ama sana mor renk çok.
Hmm. Ne? Şimdi. Şimdi jelibon mu? Patlayan şeker mi? <coughs> Jelibon mu patlayan şeker mi? Hel hoştu lan sinek. Canlarım vili vili ve dansımız yüz beğenide geliyor. Jelibon mu? Tamam jelibon. En çok jelibonu seçtiniz. Jelibondan sonra patlayan şeker yiyeceğim. Tamam. Jelibondan sonra patlayan şeker. Şöyle kolalı. Şimdi patlayan şeker. Patlayan şekerimizi açtık. Patlayan şekerimiz de tamam. Şimdi tüp çikolata mı? Yoksa yoksa uzun şeker mi? Tüp çikolata mı uzun şeker mi? Seçin. Tüp çikolata mı uzun şeker mi? Hadi bakalım seçin. Tüp tüp çikolata mı uzun şeker mi? Aa, yüz beğeni vili vili ve dans demiştik. <clears throat> Durun, vili vili ve dansınız geliyor.
Yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur, nasıl unutur ya, biri olur, ellerin olur ya. <laughs> Dansımız. Ah, ayağıma tiken battı, tiken. Evin içinde dikenin ne işi var? Tiken, hoş tiken. Vili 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 hop. Vili vili ve dansımız tamam. Oy. <laughs> Vili vili ve dansımız tamam canlarım. Süper chat, süper teşekkür atarak bize destekte bulunursanız çok sevinirim. Çünkü bundan sonra A S M R yayınları gelmeyebilir. Çünkü bütün paramı buraya harcarım. Şimdi uzun şeker mi, tüplü çikolata mı? Uzun şeker mi? Ayı diyor. Uzun şeker tamam. Tamam, uzun şekerimizi açıyoruz. Konuşamadım, uzun şeker böyle. Hoş lan sinek. Şimdi yeşil jel mi? Sürpriz yumurta mı? Jel mi sürpriz yumurta mı açalım? Hadi bakalım. Evet, ülke ekonomisinde hayatta kalma mücadelesidir bu. Varsa paranı süper chat atın. Yoksa canınız sağ olsun. Zaten bu da son A S M R yayın olacak gibi. Çünkü başka bir şeyler yiyemeyeceğiz. Bütün parayı buraya harcadık. Yumurta mı? Tamam, yumurtamızı açalım. Jelimizi bırakalım. <clears throat> Sürpriz yumurtamız. Sürpriz yumurtamızı açtık. Şöyle.
<coughs> Hmm. Ne ya? Kadıköy Boğası çıktı. Kadıköy Boğası bak. O değil mi? Ha, Kadıköy Boğası derken şey demiyorum ha. Mustafa abi var ya, Kadıköy Boğası, ona demiyorum. Heykel var ya, Kadıköy Boğası. O değil mi? Neyse boş ver. Şimdi limonlu meybuz mu? Jel mi? Uf, dişimi arttı çikolata. Uuu. Anan diyor. Anan, anana selam olsun kardeşim. Annene selam söyle. Berkant abinin selam vardı. Ellerinden saygıyla öpüyormuş de, tamam mı? Anan yazıp duruyorsun. Ne anan anan yazıp duruyorsun? Annene selam söyle. Berkant abinin selam varmış de. Saygıyla, sevgiyle elinden öpüyormuş de. Annene selam söyle, ellerinden öpüyorum. Anneler baş tacıdır, annelerinin burada bay yeri var. Meybuz mu? Tamam, meybuz. Meybuz <laughs> yarım. Limonlu. Koştu lan sinek. Son parça dişimi dondurdu. Son parça dişimi dondurdu. I am from Rusya diyor. I am from Türkiye. <clears throat> Canım ben yayını kapatıyorum. Yarın açarız.
Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Seviyorum sizi. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yarın görüşürüz, tamam mı? Diktir git diyor. <laughs> Hoş lan sinek. Hayır diyorsunuz ama kapatacağım maalesef. <clears throat> Neyse kapatıyorum. Şey, yayında Roblox oynayabiliriz. Canım ha. Bir de bu jellerden <clears throat> size böyle on ikili paketli var. on ikili, on ikili, yirmili paketler var. Bu jellerden göndermemi istiyorsanız son yüklediğim Roblox videoma gidiyorsunuz. Beğeni atıyorsunuz, yorum atıyorsunuz, hype puanı veriyorsunuz. Ben size göndereceğim. Yorum atmayı unutmayın ama çekilişle göndereceğim. Herkese gönderemem. Herkese bu jellerden gönderemem ama. Param yok o kadar. Tanesi on beş lira burada bunların. Tanesi on beş T L bunların burada. Tamam mı? Bu jellerin tanesi on beş T L. Aa. O o o o o o o ah. Gay diyor lan, ne gayi? Canım kapatıyorum ben. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Lan bu jellerden mi göndereceğim size şimdi? Ağzı pis diyor. Bu jelleri mi göndereceğim size? Sıfır paketli göndereceğim. <clears throat> Sıfır paketli jel göndereceğim katılırsanız. I am from lan ne Rusya'ymış ya. Aleykümselam, Rusya'ya selam olsun ya. I am from Rusya. I am from Rusya diyor. I am from Türkiye. Turkish. Ben yok Rusça konuşmak. Ben Rusça bilmemek. Sen var Rusçadan izlemek. Ben bilmiyor Rusça. Ben Rusça bilmiyor. I am from Rusya diyor. Canlarım hepinizi seviyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Buralarda ne yememi isterseniz shorts videosuna yazabilirsiniz. Shorts videolarında görevlerinizi yapıyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Yarın görüşürüz. Belki Roblox oynayabiliriz yayında. <clears throat> Şimdi kapatacağım. Roblox'a girelim mi? Roblox'a gireceğim. Kimler gelecek? Yarın ne zaman açarım belli değil. Şimdi Roblox açacağım. Roblox oynayacağız. Kimler gelecek?
Roblox tamam. Roblox açıyorum. Herkes istek atsın bak. Kendi üstümden bir şeyler çaldırıyorum size. Tamam mı? Kendi üstümden bir şeyler çalmanıza izin veriyorum. Şimdi kapatıyorum. Hemen Roblox yayını açıyorum. Hemen Roblox yayınımıza koşun. Orada size <clears throat> istediğiniz şeyleri çaldırıyorum. Benim param çok orada. İstediğinizi çalmanız için size alıyorum. Üstüme giriyorsunuz. İstediğiniz pahalı şeyi alıp çıkıyorsunuz. Çalıp çıkıyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım, seviyorum sizi. Roblox yayını hemen açacağım. Merveciğim hoş geldin kardeşim. Benim de bir şeyler yiyorduk. <clears throat> Bir şeyler yiyorduk. Yayını kapatırken geldim Merveciğim. Aa. Aa, yayını kapatırken geldim Merveciğim maalesef. Canlarım hemen bir Roblox yayını açacağım. Seviyorum sizi. Roblox yayınıma bekliyorum, tamam mı? He. <coughs> Bismillah. Hemen kapatıyorum. Hemen Roblox yayını açıyorum. Roblox yayınımıza koşun, koşun, koşun. Roblox canlarım. Evet, Roblox oynayanlar gelsin. Roblox oynayanlar koşsun, tamam mı? Hadi bakalım. Kapatıyorum. Bir dakika içinde hemen burada Roblox oynuyoruz. Hadi bakalım. Abone olun, bildirimleri açın. Roblox'a giriyoruz. Roblox. Cevap ver Allah aşkına diyor. Gördüm kardeşim. Ben gelirim diyor. Tamam, Roblox oynayan herkesi bekliyorum. Acayip bu size hediyeler dağıtacağım, tamam mı? Size acayip hediyeler dağıtacağım. Bilginiz olsun. Hemen Roblox yayınımıza gelin. Hadi bakalım. Bay bay. Roblox açıyorum bir dakika içinde.